Merhaba arkadaşlar, on üç yaşında satrancı öğrenen bu isim satrancı öğrendikten altı yıl sonra bütün taşlarını feda ettiği bir oyun oynadı. Beyaz taşlarda Bernard Fleising, siyah taşlarda Carl Slechter. bin sekiz yüz doksan üç yılında oynanmış bu oyunda beyazlar oyuna B dört hamlesiyle başlıyor. Polis açılışı olarak geçiyor. iki bin yirmi yılından sonra Carlsen, Mamedyarov, Caruana gibi oyuncular bu açılışı az da olsa oyunlarında tercih ettiler. E altı. Slechter fil ile hemen B dört piyonuna saldırdığında fil B iki dolaylı yoldan korunmuş. Çünkü alınırsa kalenin düşeceğini görüyoruz. At F altı. Şimdi tehdidi yeniliyor. Filin çaprazını kapattım. Fil alır B dört istiyorum. A üç. C beş hamlesinden sonra F sekiz filini bir hamlede oyuna sokmak istiyorum diyor. B beş hamlesiyle engellendiğinde B sekizdeki atın da C altıdan çıkması engelleniyor. D beş. Gerçekten siyahlar merkezde güçlü bir alan avantajı kazandı. D dört tavsiye edilmeyen bir hamle. Gelişimde bu kadar geriyken. Vezir A beş hamlesiyle yanıtlanmış. At C üç hem şahı sonlandırdı hem de B beş piyonunu korudu. Yalnız at açmazda olduğu için at E dört hamlesi çok güçlü geliyor. Alet kazanmak istiyor. Vezir ile korunduğunda şimdi C alır D dört hamlesine at halen açmazda, vezir alır D dört zorunlu. Fil C beş tempo ile G yediden bir piyon fedası. Kabul edildiğinde fil alır F iki, şah D bir. Gönül ister ki at alır C üç alınabilsin ancak vezir halen C üç karesini kontrol ediyor. D dört merkezdeki atı boşta bırakarak yapıyor ancak alınırsa bir hamlede mat var. Yalnız bu bir kale fedası. Tabii ki şah çekerek geliniyor. Neden kabul edilmesin? Şah E yedi hamlesinden sonra bir de C sekizdeki fili feda ediyor. Vezir alır C sekiz hamlesine şimdi D alır C üç. Fil C bir siyah kaleleri korumak istiyor. At D yedi. A sekizdeki kalenin de feda edildiğini görüyoruz. Vezir alır A sekizden sonra vezir alır B beş. Boş bir hamle yapalım. İsteği burada iki hamlede mat etmek. Beyazlar fil F dört hamlesiyle şah çekersen şahı C bire kaçacağım diyor. Öyle de olmuş. Şah C bir hamlesinden sonra şimdi F dörtteki fil olmasa vezir D iki girişlerinden sonra mat olacağını görüyoruz tempolu bir şekilde. Carl Slechter buna iki aletini feda ederek çözüm buluyor. Fil E üç ünlem, fil alır E üç ve at F iki. Vezir D bir mat etmek istiyor. Fil alır F iki zorunlu. Vezir D iki hamlesinden sonra beyazlar oyunu terk etmiş. Terk etmeseydi eğer şah B bir, vezir D bir, şah A iki, vezir alır C iki mat olduğunu görürdük.